Yaklaşık bir yıldır artan gıda fiyatları vatandaşın canına tak etti. Artan gıda fiyatlarına dikkat çekmek için İYİ Parti Bursa Teşkilatı Bursa Kent Merkezi'nde önemli bir etkinlik düzenledi.
Sayın meclis üyelerimiz, biraz daha geriye, daha geniş. Duyarlılığınıza bu soğuk şartlarda katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık arkadaşlar. Basın mensubu arkadaşlarımız hazırsa biz de başlayabiliriz.
Hazırız Hazır. Başlıyor.
Evet. Hoş geldiniz. İlçe başkanlarımızı alıyoruz böyle. Evet. Çok değerli partimizin ilçe başkanları, meclis üyeleri, il yöneticileri, çok değerli hemşehrilerimiz, çok değerli gönüldaşlarımız, sevgili Bursalılar, basınımızın güzide mensupları ve değerli emniyet mensupları. Öncelikle hepinizi İYİ Parti Bursa Teşkilatları adına saygı ve hürmetle selamlıyoruz. Evet, bugün bu ağır kış şartlarında, ağır kış şartlarından da daha ağır olan mutfaktaki yangını haykırmak, gerçek gündemle insanlarımızı yeniden tanıştırmak, hükümet edenlere de bir uyarı yapmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Evet, bu ülkenin muktedirleri her gün masal anlatadursunlar. Bizler vatandaşın gerçek gündeminin mutfak yangını olduğunu biliyoruz. Para pul derdi olmayan, zenginlik içinde yüzen gösteriş meraklılarının saraylardaki depdebeli hayatları kazasız belasız devam etsin diye adeta akla karayı seçip 40 takla attıklarını da biliyoruz. Vatandaş elektrik, doğalgaz, su faturasını nasıl ödeyeceğini kara kara düşünürken Pek çoğu kısa çalışma ödeneğine mahkum edildiği için asgari ücret dahi alamayan işçi, memur, dar gelirli insanımızın evine ekmek götürebilme derdine düşmüşken maaşları asgari ücretin dahi altına düşerek adeta kuşa dönen emekli vatandaşımız ay sonunu bırakın ayın ortasında çaresiz kalırken bu memleketin başına bir yüzükle gelenlerin 7 uçakla Kıbrıs'a gittiklerini, her biri lüks segmentte yüzlerce araç konvoyuyla seyahat ettiklerini, saraylarda kurulan mükellef sofralarda sazlı sözlü ziyafet çektiklerini, yoksulluk edebiyatıyla gelenlerin yolsuzluk ve yoksulluğu ve yasakları tavan yapıp bunlarla anılır hale geldiklerini ve gözlerinin içine baka baka aldatıp kandırdıkları vatandaşa artık kibirle tepeden baktıklarını biliyoruz. Unutmayacağız ve unutturmayacağız. Milletimizin derdiyle dertlenmeyi dert edinenler olarak bizler bütün bunların farkındayız. Onlar bir elleri yağda, bir elleri balda hayatlarının devam etmesi için çırpına dursunlar. İçi boş tartışmalarla yarattıkları suni gündemle suya tirit TV programları ve hayali senaryolara dayalı duygu sömürüsünden ibaret salya sümük dizilerle milletin aklıyla alay etmeye ve milleti uyuttuklarını düşünmeye devam etsinler. Bizler vatandaşımızı isyan noktasına getiren ekonomik sıkıntıları haykırmaya, acımasız zamlarla patlayan mutfaktaki büyük yangını yüksek sesle dile getirmeye devam edeceğiz. Evet, değerli hemşehrilerimiz, sayın basın mensupları, mutfakta yangın var, yangın.
Ne yazık ki tok açın halinden anlamıyor. Çoluk çocuğun önüne sofra nasıl geliyor bilmiyor. Hesap ortada. Mutfaktaki yangını anlatacağız bugün. Öncelikle şu yangını bir çakmak alabilir miyim? Şuna biraz gaz at. Yok, atma, atma. Şimdi çok değerli basın mensupları, hiç kimse lafı öteye beriye çekmesin.
Beyefendi.
Hesap ortada.
Kayıtta canlıdalar.
Şimdi kardeşim, alev alev yanan mutfağın hali ortada. Tencerelerde artık yemek yerine dert kaynıyor. İçi boş tavalarda artık çile kızartılıyor. İktidar ve şürekası ne yapıyor? Tabii ki gündem saptırıyor. Sofraların tadı tuzu kalmadı. Cep delik, cepken delik, vatandaş artık yokluğa soğan doğuruyor. Koltuk derdine düşen muktedirlerin umrunda mı? Hayır. Şimdi gelin bakalım. 2020 yılı Ocak ayı, bu bilgilere ulaşmak çok kolay. Marketler orada, fiyatlar orada. Efendim, sıvı yağ, sıvı yağ ortalama 29 lira ile 28, 29 lira, 30 lira, 32 liraydı. Şimdi gidin orada marketler var. Hatta bu en çok ucuz dediğiniz marketler. 5 litrelik sıvı yağ 69'dan başlıyor, 85'e kadar gidiyor. Şimdi az çok hesap bilenlere soralım. Yüzde kaç zam var burada? Kaç? %150'ye yakın zam olmuş sıvı yağ. Gelelim yumurta. Yumurta. Çoluk çocuk yumurta da mı yiyemesin kardeş? 2020 Ocak ayında 30'luk yumurta markalarına göre 9.90'dan başlıyor, 12, 13, 14. Şimdi gidin markete, 30'luk yumurta markalarına göre bakıyorsunuz 24 lira, 25 lira, 30 lira, 32 lira. Yüzde kaç artmış?
Yüzde kaç artmış? O da %100'ün üzerinde artmış. Devam edelim. Bu çocuklar büyüyecek, beslenecek. Süt de mi içemesin? 2020 Ocak ayı ortalama süt fiyatları 3.90, 3.80, 3.50, 4 lira. Peki devam edelim. Devam edelim. Bu yıl süt kaç lira? 6.95, 7, 8, 8.25. Yüzde kaç artmış kardeşim? Hesap ortada. Tamam hadi etten vazgeçtik. Tereyağından vazgeçtik. Makarna yiyelim, makarna. Kaç lira geçen yıl makarna? Bir bakıyorsunuz ortalama 1.80, 1.90, 2, 2.25. Bir yıl geçmiş üzerinden. Şimdi kaç lira? Şimdi makarna bir bakıyorsunuz 3.25, 3.50, 4. Orada kaç artmış? %80 artmış. Ne var başka kardeşim? Un. Un var. Şimdi bu un da mı yemesin vatandaş, ekmek de mi yapmasın evinde? Çoluğuna çocuğuna bir börek de mi yapmasın? Geçen sene kaç liraydı? Bakın ortalaması bir kilosu 3 lira. Şimdi kaç lira? 6, 6,5, 7. Peki burada kaç artmış? %100 artmış. Peynir ortalaması 20 liradan başlıyordu. 20, 25, 30. Şimdi kaç lira? Şimdi başlamış 45, 50 yukarıya, aynı kalitede olan. Şimdi orada kaç süt ürünlerinde? Orada da %100'e yakın. Şimdi ben soruyorum. Bu vatandaş dar sabit gelirli, Bursa bir çalışan şehri. Burada çalışan insanların 2002'de %10'u 15'i asgari ücretle çalışıyordu. Şimdi %50'si asgari ücretle çalışıyor. Asgari ücret Türkiye'de artık genel ve yaygın ücret haline geldi. Asgari ücret kaç lira arttı bunlar %100 zamlanırken? %20 arttı diyorlar. Enflasyon kaç diyorsun TÜİK'e? %14.6 diyorlar. Benim gerçek enflasyonum bu kardeşim, bu. Zaten gelirimin %90'ı temel gıda, barınma, faturalar ve ısınmaya gidiyor. Bir kuruş para mı kalıyor ki başka bir yere harcayayım? Biz buraya bugün vatandaş niye tiyatroya gidemiyor? Niye sinemaya gidemiyor?
Niye ben de eğlence merkezlerine gidemiyorum? Niye bu yıl tatili az yapıyorum isyanı için gelmedik. Karnı doymuyor, karnı! Siz anlamıyor musunuz? Siz hangi Türkiye'de yaşıyorsunuz? Şuna gaz. Şuna gaz. Çok değerli basın mensupları, peki bu ürünler böyle de hadi pazara çıkalım. Pazara da mı çıkmayalım? Pazara bakalım. Pazar geçen yıl %100'le rekor karnabaharda bir yılda. Karnabahara %83'le ıspanak, %70'le portakal, %63'le pırasa. Ya vatandaş Arnavut böreğine hasret kaldı ya. Ayıptır. Pazara devam edelim. Kıvırcık marul %60, kırmızı lahana %57, kabak %49, Charleston biber %49, domates fiyatları %42. Hepsinin kötüsü fiyatlar 3 gün bile sabit kalmıyor. Fiyatlar neredeyse gün içinde bile değişiyor. Şimdi bu böyle de, yani bu böyle de süt bu fiyata çıktı, yumurta bu fiyata çıktı da üretici, çiftçi, köylü mü kazandı? Hayır. Sütün 2.80 üreticiden alınışı. Çiftçinin marul lahana her gün izliyoruz, tarladan 50 kuruşa toplatamıyor bile. Hal böyle. Şimdi ben soruyorum. Ben soruyorum. 18 yıldır siz yönetiyorsunuz. Sizin icraat yapmakla ilgili önünüzde hiçbir engel yok. Her yer sizden. Kararları siz alıyorsunuz, uyguluyorsunuz. Uçacaktık ya. Evet, neyin uçtuğunu görüyoruz. Fiyatlar uçmuş. Biz niye bu haldeyiz? Vatandaş niye aç? İşsizlik niye tarihi rekor kırıyor? Özetle çok değerli basın mensupları, biz İYİ Parti teşkilatları olarak, İYİ Parti olarak milletin canı nerede yanıyorsa, milletin derdi neredeyse, Millet hangi konularda çözüm bekliyorsa onun yanında olmaya gayret edeceğiz. Pazar da yanıyor, mutfak da yanıyor. Bunu biz dile getireceğiz. Bunu dile getirmeyecekse siyasi partiler niye var? Biz size suni, hayal, insanları kutuplaştıran tartışmalarda taraf olmayacağımızı söylüyoruz. Taraf olduğumuz konu belli. Sen şimdi tabii bu eğitim kurumları, okullar kapalı olduğu için çocuklar evde. Kısa çalışma ödeneğiyle geçinen vatandaşın mutfağını bir düşünün. Sabah çocuğa ne yapacak ya? Bir yumurta yapacak. Yumurta bu. Yağ kıracak, yağ bu. Peynir alacak, alamıyor. Un bu. Nasıl geçinecek kardeşim? Sonuç olarak buradan muktedirleri bir kez daha gerçek gündeme uymak üzere uyarıyoruz. Dönün sarayın duvarından bir de vatandaşa bakın. Vatandaş ne halde bir bakın. İstihdam oranları ortada. Çalışan oranı ortada. İşsizlik tavan yapmış. Yalan mı söylüyoruz? MutfaktaYangın var diyoruz. Fiyatlarımız da bu. Varsa bir eksik, varsa bir yalan, çıkın siz de deyin ki hayır, temel tüketim mallarında zam yok, enflasyon yok, vatandaşın bari karnı doysun diye biz bunları mesela sabitledik diye. Buyurun. Devlet niye var? Hükümet niye var? Aç karnı doymayacaksa vatandaşın devlet ve hükümet niye var? Ben öncelikle duyarlılığınızdan dolayı teşkilat yöneticilerimize, sayın basın mensuplarına, Bursalı hemşehrilerimize çok teşekkür ediyorum. Milletin yanında ve milletin gündemiyle mücadele etmeye devam edeceğiz. Hepinize katılımınızdan dolayı ayaklarınıza sağlık diyorum, teşekkür ediyorum. Basın açıklamamız burada sona ermiştir. Soru varsa basın mensuplarından alabiliriz. Teşekkür ediyorum.
Hazır kesiyorum.